Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Frog oynuyoruz. Frog böyle, kutusu böyle görünüyor. Biz açtık, buraya yerleştirdik. Şimdi biz bunu kuracağız. Kuralım hemen. Çok kolay kuruluyor zaten. Burada kurbağalarımız var. Biz bunları devirmeden dizmeye çalışacağız.
Denge oyunu.
Evet.
Kaybeden yarın evin bütün işini yapacak.
Anne sen işini bize yıkıyorsun ama şu an.
Ya! Bir şey olmaz, ben yaparım.
Kim başlıyor?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ne var kazanıyor?
Ben başlıyorum.
Ne var başlıyor. Ortayı koyacak değil mi?
Frogcuğum. Frogcuğumu şuraya koyuyorum.
Ben de buraya koyuyorum.
Ben de dengelemek için hemen buraya koyuyorum.
Ben de buraya koyuyorum.
Şey, ben de buraya koydum.
Tamam. Şimdi ben buraya koyacağım. Allah koyamadım. Oh. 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 Şuradan şöyle.
Korkmaya başladım.
Oh. Şimdi ben bunu böyle koyacağım. Ay devrilecek. Çok riskli hareketler yapıyorum. Ah, devrilmedi.
Oo, korkuyorum. Oh! Bıra- Bırak ne? Bakmayın komik ol. Ay ne komik ya? Zor oldun, kolay oldun.
Kolay oldu.
<laughs> Konuşamıyorum.
İnşallah bugün konuşacak.
Az önce bırak dedim yanlışlıkla.
Sus sus.
Koymadın mı da?
<laughs>
Devirmedi, devirmedi, devirmedi. Ay koyamadım.
Aa.
Devirmedi, devirmedi, devirmedi. Oh, onu düzelt. Neyi? Sen düzelteceksin bunu.
Bir tane daha düştü. Bu kurbağalar beni sevmiyor mu? Ben size ne yaptım?
Ben kazandım.
İşler bana yıkıldı ama yapmayacağım.
Annem kendi işini fırsattan istifade bize yıkmaya çalışıyor. Çok güzel oyun ya. Şimdi bunu buraya koyalım. Böyle de. <laughs> Arkadaşlar bizim videomuz bitti. Görüşürüz.